Çıkmış benzeri bir küme sorusu çözeceğiz. A, B, C kümeleri ortak özellik yöntemiyle verilmiş. A ve B kümelerinin kesişiminde bulunan P virgül Q sıralı ikilisi verilmiş. A kesişim B kümesinin elemanları hakkında yorum yapalım. A kümesi x virgül x sıralı ikililerini içeriyor. B kümesi x virgül 5 eksi x sıralı ikililerini içeriyor. Kesişim kümesi ise ortak elemanla içereceğine göre bu iki sıralı ikilinin birbirine eşit olduğu elemanları içeriyor. Öyleyse x virgül x eşittir x virgül 5 eksi x diyebiliriz. Bu eşit olan elemanları içeriyordur. Yani bu kesişim kümesinde bulunan P virgül Q sıralı ikilisi bu eşitliğin bir elemanı. Bu iki sıralı ikilinin birbirine eşit olması demek karşılıklı bileşenlerin eşit olması demek. Birinci bileşenlerin eşit olduğunu görüyoruz. O zaman ikinci bileşenlerin de eşit olması gerekecek. X eşittir 5 eksi x diyoruz. Buradan x değerini 5 bölü 2 buluyoruz. Tek bir değer geldi eşit oldukları durumda. Bu da P virgül Q değeridir. O zaman P virgül Q eşittir x'e x'te ya da x'e 5 eksi x'te yerine yazarsak 5 bölü 2 virgül 5 bölü 2 olmuş oldu. Aynı yorumları yaparak R virgül S sıralı ikilisini de bulacağız. B kümesi x'e 5 eksi x sıralı ikililerinden oluşuyor. C kümesi x'e x artı 2 sıralı ikililerinden oluşuyor. R virgül S sıralı ikilisi de bunların kesişiminde oluşuyor. Yani bu sıralı ikililerin birbirine eşit olduğu kesişim kümesinde yer alıyor. Eşitleyelim bu sıralı ikilileri birbirine. Sıralı ikilileri eşitlerken karşılıklı bileşenleri eşitliyorduk. Birinci bileşenler eşit olduğuna göre ikinci bileşenleri eşitleyeceğiz. 5 eksi x eşittir x artı 2 deyip buradan x değerini 3 bölü 2 buluyoruz. Hem B'nin hem C'nin bir elemanı olduğu için bu x'i istediğimiz yerde yerine yazabiliriz. Ben C'de yerine yazdım. X yerine 3 bölü 2 yazdığımda ikinci bileşeni 7 bölü 2 buluyorum. R'nin 3 bölü 2, S'nin 7 bölü 2 olduğunu bulduk. Sorunun bize sorduğu ifadede bulduğumuz tüm değerleri yerine yazalım. P eksi R bölü Q artı S'yi soruyor. P yukarıda bulduğumuz birinci bileşen 5 bölü 2, R 3 bölü 2, Q 5 bölü 2, S aşağıdaki sıralı ikilideki ikinci bileşen yani 7 bölü 2. Bu işlemi yaptığımızda da 1 bölü 6 buluyoruz.